Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Habibina Muhammedil Mustafa ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet kıymetli kardeşlerim, bildiğiniz gibi Muğni't-Tullab kitabının bayağı bir ilerisine gelmiş olduk. Mantığın birinci bölümü olan tasavvurat, tasavvuratın mebadi ve mekasıt kısmını bitirip mantığın ikinci kısmı olan tasdikat, tasdikata gelmiş bulunuyoruz. Mantığın e, iki bölümü vardır, bunu hep dile getirmiştik. Bir tasavvurat, bir de tasdikat. Tasavvuratta bir mukaddim, bir e, mebadi tasavvurat kulliyeti hamsa, beş temeli görmüştük. İkinci bölümünde ise kavl-i şarih, yani makasıd tasavvurat e, tarifi görmüştük. Şimdi ise tasdikat, tasdikata bir giriş yapacağız. Tasdikatın girişi ise el-kadaya ve mebahithuha, yani önermeler ve önermelerin hükümleri. Hükümleri ki aks bir de tenakuddur. Bunlar e, tas tasdikatın makasıdlarıdır. E, mebad-i tasdikat, yani tasdikata giriş kadiyeler. E, tasdikatın en önemli kısmı ise kıyastır. Yani e, akıl yürütme dediğimiz mantığın en önemli, en önemli bölümü ise e, kıyastır. Ona da inşallah gideceğiz. Evet kıymetli kardeşlerim, şimdi kaldığımız yerden e, okuyup devam edelim. Evet. Şöyle bir başlık, ne demiş başlıkta? Mebahithul kadaya ve ahkamuha. Kadaya Arapçada önerme. Önermeye kadiye, mufradı kadiyedir. Cem'i ise kadayedir. Mebahith, bahis, bahis, konu. Önermelerin konusu veya konuları ve ahkamiha, önermelerin hükümleri. Evet dedim mebadi'ut tasdikat. Tasdikatın başlangıcı veya tasdikata giriş diye söyleyebiliriz. Tasdikatı biliyoruz. Bilmemiz gerekir. Çünkü tasdikat daha önce açıklamıştık. Tasdikat neydi? Husulu sureti şey fil akli ma'al hukmi aleyhi. Bir şeyin suretinin akılda hasıl olması ve onun üzerinde bir hüküm getirmektir. Sadece bir şeyin sureti hasıl olmasına tasavvur denilir. Hüküm varsa ona tasdik denilir. Örneğin şimdi zaten göreceğimiz gibi Zeydun, sadece Zeyd şahsiyetini düşünürsek tasavvurdur. Ama Zeydun alimun, Zeyd'e, Zeyd'in üzerine ilim ile hüküm ettiysek buna tasdik denilir. Ve Zeydun alimun, Zeyd alimdir, bir önermedir.
Evet, ne dedi? El-Kadaya. Metinde El-Kadaya diye bir başlık attı. Şimdi açıklayacak. Diyor ki ey mimma yecibu istihdaruha el-kadaya. Esiruddin el-Ebhari İsa Uci'de ne demişti? Ee, kitabın hemen İsa Uci'nin başında diyor, şey demişti. Her ilme başlayan bir kişi e, zihninde hazır bulundurması gereken meseleler diye e, kitabı ilk başta şöyle kısa bir şekilde tanıtmıştı. Mimma yecibu istihdaruhu limen yebda fi şey'in minel ulum diye. Yani ilme başlayacak bir kişinin zihninde hazırda bulundurması gereken şeyler. Bu şeyler nelerdir? İşte külliyat-ı hamsedir, kavl-ı şarihtir. Şimdiki kadaya. O konulardan bir tanesi zihninde bulundurması, hazır bulundurması gereken konulardan bir tanesi de kadiyedir diyor. Ey mimma yecibu istihdaruha, hazırda bulundurması gereken şeylerden bir tanesi de el-kadaya, kadiyeler yani önermeler. El-kadaya hiye cem'u kadiye. Kadaya kadiyenin cem'idir. Kadiye, kadaya yani önerme, önermeler dediğimizde. Ve yu'abbaru anha bil haber. Kadiyeye haber ile de tabir edilir. Yani haber de desek yine doğrudur. Kadiye de dersek doğrudur. Yani kadiye haber desek bir sıkıntı olmaz. Şimdi zaten göreceğiz. Kadiye aslında habere kadiye denilir. Göreceğiz. İnşa vardı. İnşa kadiye denilmediğini açıklayacak. Şimdi kadiyeyi, kadaya, kadiye. Önerme nedir? Önermeyi bir tanıtması gerekir ve ilk başta yaptığı şey önermeyi tanıtacak. Dedi ki el-kadiye, önerme, yani önerme neymiş? Kavlun yasihhu en yuqale liqailihi innehu sadiqun fiha ev kâzibun fihi. Bu önermenin tanımıdır, tarifidir. Kavlun. Kavul dediği zaman fayda veren söz demektir. Kavul, fayda veren söz. Bu fayda veren söz ise bir sıfatı vardır. Nasıl bir söz? Öyle bir söz ki yasihhu en yuqala liqailihi innehu sadiqun fihi ev kâzibun fihi. Bu sözü söyleyen bir kişi için doğru söylüyor veya yalan söylüyor dememiz sahihtir, mümkündür. Eğer yalan söylüyor veya doğru söylüyor dememiz mümkün değilse o zaman ona kadiye denilmez. Bir kişiye şöyle örnek vereyim. Haber, haberlerde yalan veya doğru düşünülebilir. Denilir ki Zeyd alimdir. Zeyd gerçekten alimse bu sıdıktır. Bunu söyleyen bir kişi sadıktır. Eğer Zeyd alim değil, Zeyd cahil biri ise ve Zeyd alimdir diyen kişi o zaman bu sözünde doğru bir şey söylememiştir. O yalancı, yalancıdır denilir.
Ama bu adam Zeyd alimdir değil de dersine çalış, bir öyle bir emir verdi birine. Dersine çalış denildi. Bu emir, bu adam doğru söylüyor veya yalan söylüyor denilmez. Niye? Çünkü bu adam senden bir şey istedi. Talep. Bir şey talep ettiği için ona yalan söylüyor veya doğru söylüyor diye bir şey söyleyemeyiz. Niye? Çünkü yalan söylemek veya doğru söylemek bir haberin o bir, bir, bir haberin hakikate uygun olup veya olmaması. Ama şimdi burada sen bir hakikate uygun olup olmaması, yani hüküm yok daha doğrusu. Yani hakikate uygun olup olmaması değil. Buradan senden bir şey talep ediyor ve bir şey talep ettiği için yalan söylüyor veya doğru söylüyor denilmez. Denilmediği için e, dersine çalış önerme değildir. Ama Zeyd alimdir bir önermedir. Evet. Ne dedi? Tekrar bunu okuyalım. Dedi kavlun yasihhu en yuqale li kailihi. Kailihi onu söyleyen bir kişiye. Yasihhu en yuqale li kailihi. Onu söyleyen bir kişiye söylemek sahihtir. O kavlin. <clears throat> O kavli, o sözü söyleyen kişiye ne söylememiz sahihtir? İnnehu sadikun fihi. O sözünde doğrudur. O söylediği şeyde doğrudur dememiz sahihtir. Ev veya kâdibun fihi. Fihi fil kavl. Sözünde doğru değildir. Sözünde yalancıdır veya sözünde doğrudur denilebilir diyor. Eğer sözünde doğrudur veya sözünde yalancıdır denilirse o zaman bu önermedir. Evet. Bunu şimdi musannif de açıklayacak. Dedi ki El-kavlu vel-kavlu huvel murekkebul melfuzu huvel murekkebu melfuzan ev ma'kulan. Kavl dedi ya kavl. Nedir kavl? Huvel murekkeb. Murekkeb olan. Murekkeb ne demek? Şimdi Arapçada kelimeler vardır. Mufred olan kelimeler var. İki tane mufred kelimeyi yan yana getirip, iki tane ismi veya bir isimle bir harfi yan yana getirip onlar murekkeb, terkip yapmış oluruz. Yani ama e, yani mürekkep derken bir cümle oluşturmuş oluyoruz. Bir kelam oluşturmuş oluyoruz. O yüzden kavl mürekkep olmayan sadece bir kelimeye kavl denilmez. Kavl olabilmesi için cümle olması lazım. Ve bu kavl dediğimiz, bu mürekkep dediğimiz şey ister melfuz olsun, yani ağızdan çıkan bir söz olsun, ister makul olsun. Makul akılda, zihinde tasavvur edilen bir şey de olabilir. O yüzden ve şeylerin bunu daha önce de ifade etmişti. Mantıkçıların asıl hedefi lafızlar değildir.
Mantıkçıların asıl hedefi zihindeki olan manalardır. Fakat o zihindeki olan manalara ancak lafızlarla ulaşabiliyoruz. O yüzden şimdi eğer biz önerme diyorsak veya kadiye diyorsak bu önerme veya kadiye aslında zihnimizdeki olan manadır. Zihnimizdeki olan o, o mürekkep olan manadır. Zeyd'in alim olması diyor. Zeydun alimun. Bunun kendi zihnimizde var olan bir önermedir. Fakat buna biz ne yapıyoruz? Bunu dile döküyoruz. Lafızlara döküyoruz. O yüzden şimdi önerme denildiği zaman hem aslında zihnimizdeki olan şeydir önerme ve aynı lafızla telaffuz ettiğimiz şeye de önerme denilir. Evet, o yüzden musannif dedi vel kavlu huvel murakkeb. Kavl mürekkep olandır. Melfuzan ev ma'kulan. Bu ister melfuz olsun, melfuz lafz edilen, söylenilen, ev ma'kulan. Ma'kul akılda olan, düşünülen, tasavvur edilen. Fehuve cinsun. Kavlun dediği zaman cinstir diyor. Yani cins bildiğiniz gibi birçok şeye şamildir. Fehuve cinsun. Bu e, kadiye olanı da olmayanı da içeriyor. Ve bâkil kuyut faslun. Geri kalan kayıtlar, geri kalan kayıtlar yasuhhu en yuqale liqaili innehu sadiqun ev kâzibun fihi. Kayıtları ise bunlar ne yaparlar? Yuhricu el murakkebatil inşaiye. Murakkebat inşaiyeyi çıkarıyor. İnşa. Şimdi Arapçada böyle bir taksim vardır kelamı. Ya ihbardır ya da inşaatır. Ya ihbar ya da inşa. İhbar bir şeyden haber vermek. İnşa ise talep ile de ifade edebiliriz. Talep bir şeyin yapılmasını istemek veya yapılmamasını istemek veya dua etmek veya yemin etmek veya çağırmak. Bunlar hiçbiri haber değildir. Bunlara inşa denilir. Bunlar önerme sayılmıyor işte. O yasihhu en yuqale liqailihi inne sadıkun ev kâzibun fihi kavli ile kaydı ile bunlar çıkıyor. Evet. İşte musannif dedi ve baqil kuyud dedi yuhricu el murakkebat inşaiye. Murakkebat inşaiye çıkar. Bu murakkebat inşaiye sevaen kânet talabiyye, ister talabiye olsun, talep olsun. İşte talepte ne, ne girer talepte? Emir girer, nehi girer, nida girer, istifham girer. Kel emri ve nehi ve nidai. İster bunlar olsun, ister gayrı talabiye olsun, ister talep olmasın. Ev gayrı talabiye. Bu inşaiyat talabiye de ol, olmayabilir. Olmazsa da. İnşa, e, talabiye olmasa içinde talep yok. Kel kasem, yemin etmek. Ve ef'alil medhi ve zem, Medh ve zem fiilleri, bi'ser raculu zeydun veya ni'mer raculu zeydun gibi medh veya zemme dilalet eden fiiller de, kasem de bunlar inşaiyatın gayrı talabiyye. Talep, talebe dilalet etmeyen inşaiyat. Bunlar şey, e, bunlar e, önerme sayılmıyor. Aynı şekilde ef'al-ı taaccüb. Ef'al-ı taaccüb de önerme değildir. Çünkü medh zemde bir kişiyi övüyorsun veya bir kişiyi kötülüyorsun. Sen onun iyi olduğunu veya kötü olduğunu haber vermiyorsun. Sen onu ne yapıyorsun? Onu kötülemeye çalışıyorsun. Kötülüğü inşa ediyorsun. Veya taaccüb. Yani taaccüb şaşkınlığı ifade etmek için kullanılan söz. Bir kişi hoşuna veya ne bileyim garibine giden bir mesele olur ve ma ekramuhu, bu adam ne kadar cömerttir deyip şaşkınlığını ifade eder. Burada da bu adamın cömert olduğunu haber vermiyor. Kendisi o adamın cömertliğinden etkilenmiş ve o etki, etki, etkilendiği için o, onu ne yapıyor? Dile getiriyor. Etkilendiğini ifade ediyor. Evet. Diyor vasiyakal ukud. Kebi'tu ve iştereytu. Siyakal ukud. Ukud anlaşma sözleri. Anlaşma sözleri de e, bunlar, bu anlaşma sözleri de önerme sayılmıyor. Kebi'tu ve iştereytu. Satın aldım, sattım. Bak Türkçe'de diyor sattım, satın aldım. Bunlar geçmiş, e, geçmişe delalet eden sigayla zikrediliyor. Bi'tu. Bi'tu fi'l madi. İştereytu fi'l madi. Geçmişe delalet eden bir fiildir. Ama burada sattığını veya satın aldığını haber vermiyor. Burada satını inşa ettiğini bildiriyor. Yani ben bunu sattım. Sattım ne demek? Daha önce sattığından haber ver, vermiyor. Şimdi satmayı gerçekleştirdim diyor. O yüzden haber değildir bunlar. Bunlar, şimdi Musannif de söyleyecek, bunlar önerme değil. Ne kadar ki bunlar Arapçada şey, Arapçada, Arapçada dediğim nahuda ne kadar bunlara cümle veya kelam denilse dahi bunlar kadiye değildir, önerme değildir mantıkçıların yanında. İşte bu saymış olduğumuz inşaiyat, bu inşaiyat-ı talabiye veya gayrı talabiye fark etmez. Bunların hepsi فَاِنَّهَا لَيْسَتْ بِقَضِيَّ. Bunların hiçbir kadiye değildir. Bunların hiçbir önerme değildir. Bel hiye min kabil tasavvurat sâdece inde arbab hadel fen. Bunlar sırf tasavvurattandır. Tasdikle bunların alakaları yoktur. Bunlar inşa olduğu için İnşa'da tasavvur kabilinden. Yani biliyorsunuz mantıkta iki tane konu var demiştik daha evvel. İki tane e, mantığın ana konusu bir tasavvur bir de tasdiktir. Bu saymış olduğumuz inşaiyat tas tasdikattan değil tasavvurattandır. Tasavvurattan ise önerme sayılmaz. Niye? Çünkü önerme tasdikatın başında geliyor. Evet. Bel hiye min kabile tasavvurat sadece. Bunlar sırf sadece tasavvurat babındandır. İnde arbab hadel fen. İnde arbab hadel fen bu fen e, ehlinin yanındadır. Yani hadel fen dediği mantık ehlinin yanında. Bunlar tasavvurattır. Evet. Ve keza tehrucul murakkebat tekyidiye. Kavlun yasihhu en yuqal li kailihi söylediğinde yani o murakkebat tekyidiyeyi de çıkarır. Ne demek murakkebat tekyidiye? Hüküm olmayan sıfatla mevsuf. Sıfatla mevsuf da bir önerme değildir. Diyorum ki El kitabul ahmar, kırmızı kitap. Bu bize bir fayda sağlamadı. Bir haber değildir. Sıfatla mevsuf bunlar da şeyin dışına çıkar. Ee, inş, e, önermenin dışında dışındadır. Misal el hayvan en natık. El hayvan en natık dediği zaman hayvan işte natık onun neyi? Sıfatıdır. Sıfatla mevsuf. El hayvan natık denildiği zaman bu önerme değildir. Vel idafiye, terkibat tekyidiye yani sıfatla mevsuf kayıt, kaydeden terkip, bir de el idafiye yani el murakkebat el idafiye. İdafiye mudaf mudaf ileyhi. Onlar da mudaf mudaf ileyhi de önerme değildir. Ki önermeden ziyade biraz önceki söylemiş olduğumuz e, ef'al-i medh, ef'al-i zem, kasem, emir, nehi, bu siyak-ı ukud bunlar nahvcilerin yanında cümledir en azından. Mantıkçıların yanında önerme olmasa bile nahvcilerin yanında cümledir. Fakat buradaki sıfatla mevsuf, mudaf mudaf ileyhi nahvcilerin yanında da cümle değildir. Gulamu Zeyd'in cümle değildir. Ee, El hayvanın natık cümle değildir bunlar. Mantıkçıların yanında önerme de değildir. Evet. Misal Gulamu Zeyd'in. Gulamu Zeyd'in, Zeyd'in kölesi. Zeyd'in kölesi deyip sussan bir şey anlaşılmaz. Evet. Ve gayriha ve gayrihima min nahvi hamsete aşar. Ve bunun dışında daha birçok terkip zikredilebilir. Örneğin hamsete aşar gibi. Örneğin Ba'le Bekke gibi. Sibeveyhi gibi. Bunların hepsi murakkebat. Fakat hiçbiri de şeyi ifade etmiyor. Yani e, haber değildir. Cümle değildir. Evet.
Şimdi iştaratal cumhur diyor li sıdkıl kavli. Bir konuya daha değinecek, önemli bir konu. Şimdi biz sıdık diyoruz, bir de kezib diyoruz. Yani sıdık ne demek? Doğru. Kezib ne demek? Yalan. Peki ne demek? Doğru ve yalan ne demek? Sıdık diyor ki bir şeyin bir şeyin haberin hakikate muvafık olmasıdır. Kezib ise söylenen haberin hakikate muvafık olmamasıdır. Şimdi diyorum ki falan yerde bir kaza oldu. Kaza gerçekten olmuşsa bu sıdıktır. Niye? Çünkü söylemiş olduğum sözle hakikat hakikate muvafık oldu. Hakikatle aynıdır. Aynıysa bu e, sıdıktır. Ama kaza olmamışsa ve ben bu sözü söylüyorsam o zaman söylemiş olduğum söz hakikate muvafık değildir. Hakikate muvafık olmayınca da sıdık olmuyor, kezip olur. Bu cumhurun yanında. Şimdi bir hakikat vardır, bir de kişinin itikadı vardır. O sözü söyleyen kişinin itikadı. Cumhurun söylediği sıdkı tanımladığı biraz önceki söylediğim gibi kişinin itikadıyla alakası yoktur. Örneğin bir e, kafir, bir kafir kalkıp da İslamiyet'i ne kadar kabul etmezse bile, inanmıyorsa dahi kalkıp el-İslamu hakkun, İslamiyet haktır dese bu sıdıktır. Niye? Çünkü hakikate muvafık bir şeydir. Ama o kafir, yani kendisi inanmıyor ama bu sözü söylüyor. Kendisi inanmazsa dahi sözü söylüyorsa, o söz hakikate muvafıksa o zaman o doğrudur. Ama kalkıp o kafir el kufru hakkun ev eşşirku hakkun, şirk haktır dese yalandır. Niye? Kendisi ne kadar şirkin hak olduğunu inansa dahi o şirk, şirku hakkun hakikate muvafık olmadığı için buna kezib denilir. Cumhurun söylediği şey bu. Yani hakikatle kıyaslayacağız. O söz hakikate uyuyor mu, hakikate uymuyor mu? Bir de Nazım'la Cahız diye Mu'tezile'nin başlarında gelen iki tane alim daha vardır. Bu e, Nazım, Nazam, Nazam diyor ki kişinin e, hariçle alakası yoktur, kişinin itikadıdır diyor. Sıdık veya kezib. Bir şey sıdık olması, o söyleyen kişi eğer o söze inanıyorsa bu sıdıktır. Hakikatle, hakikate ister uysun ister uymasın. Ama söylediği şey eğer onun itikadına uymuyorsa Uymuyorsa bu kiziptir. Hakikate ister uysun ister uymasın. O zaman kafir bir kişi kalkıp el-İslamu hakkun dese, İslam hakkun dese, Nezzamın yanında bu adam kâziptir. Niye? Çünkü bu adam inanmıyor. İnanmadığı için kizip oluyor. Ama kalkıp bu, bu kafir veya bu müşrik el şirku hakkun dese, Nazım'ın yanında bu adam sadıktır. Niye? Çünkü o ona inanıyor. Hakikatla kıyaslamıyor. Bir de cahız var. Cahız ise bakın ehl-i sünnet harici itibar ettiler. Nazzam ise Nazzam ise itikadı itibar etti. Cahız ise bunların ikisini de söylüyor. Diyor ki sıdık hem itikada hem harice muvafıksa o sıdıktır. Hem itikada hem harice muhalif ise o kiziptir. Yani kizip olabilmesi için cahızın yanında kizip olabilmesi için hem söyleyenin itikadına hem harice muhalif olması lazım. Sıdk olabilmesi için de hem söyleyen kişinin hem de harice uyması lazım ki onun yanında sıdk olabilsin. Evet. Şimdi bu anlattığım e, meseleyi okuyacağız. Evet, diyor ki İştarata cumhur li sıdkıl kavli Cumhur İştarata cumhur li sıdkıl kavli sözün doğru olabilmesi için cumhur şart koştu. Neyi şart koştu? En yekuna mutabikan lil vaka. Vaka dediğimiz hakikat, gerçek, zihnin dışındaki olan gerçek şeyler. Sıdk olabilmesi için o sözün, o kavlin mutabık lil vaka, vakıa, hakikate, gerçeğe mutabık, uygun olması lazım. Ve in lem yekun mutabikan lil i'tikad. Cumhur bunu söylüyor. Ne kadar ki i'tikada uymasa bile harice hakikate uygun olmasıdır. Ve işteratan nezzam li sıdkıl kavli. Nezzam ise bir kavlin sadık olabilmesi için şart koştu. Neyi? En yekuna mutabikan li'tikadil muhbir. Haber veren kişinin itikadına uygun olsun diyor. En yekuna mutabikan li'tikadil muhbir. Haber veren kişinin itikadına uygun olsun diye şart koşuyor. Ve in kana gayra mutabikin lil vaka. Ne kadar ki vakıa mutabık olmasa bile.
Evet. وَاشْتَرْطَ الْجَاحِظُ, cahız ise şart koştu لِصِدْقِ الْقَوْلِ, kavlun sözün doğru olması için ne şart koştu cahız? En yekuna mutabikan lil vâki' ve lil i'tikadi ma'an. Cahız her ikisini, hem cumhurun hem nezzamın ikisinin kavullerini topluyor ve diyor ki diyor ki doğru olabilmesi için hem i'tikada hem de vakıa ikisine aynı anda e, mutabık olması lazım ki sıdk olsun. Cahız'a göre Müslüman bir kişi kalkıp el-İslamu hakkun dese o zaman bu sıdıktır. Kalkıp bu Müslüman el-kufru batilun dese, küfür batıldır dese bu da doğrudur. Ama Müslüman bir kişi kalkıp el-kufru hakkun dese, el-kufru hakkun derse bu cahızın yanında ne sıdıktır ne de keziptir. Vasıtadır. Onun yanında, cahızın yanında bir vasıta vardır. Yani bir şey, bir söz ki ne sıdıktır ne de keziptir. Bu cahızın yanında düşünülebiliyor. Çünkü onun sıdk olabilmesi için hem itikada hem de vakıa uygun olması lazım. Fakat buradaki Müslüman bir kişi ne dedi? El kufru hakkun dedi. Veya kafir olan bir kişi dedi el İslamu hakkun. Bu kafir el İslamu hakkun dediği zaman o inanmıyor bu söze. Fakat bu söz vakıa uygundur. O yüzden kezip değildir. Niye kezip değildir? Çünkü hakikate uygundur. Sıdık da değildir. Niye sıdık değildir? Çünkü o adamın e, inancına uygun değildir. O yüzden cahızın yanında bu bir vasıta oluyor. Kezip de aynı şekilde. Cumhur kezibin kezip olabilmesi için e, harice muvafık olma, mutabık olma, e, mutabık olmaması gerekir. Nazamın yanında ise haber veren bir kişinin itikadına uygun olmamasıdır. Cahızın yanında ise hem vakıa, hakikate hem haber veren kişinin itikadına uygun olmamasıdır. Evet. En son bunu bir okuyalım bunun ibaresini. Dedi ve kizbuhu, kizbuhu yani kizbul kavli, kavlun sözün yalan olması ise ademu mutabakatihi lil vaka. Vakıa uygun olmamasıdır bu cumhurun söylediği. Ev lil i'tikad, i'tikada uygun olmamasıdır bu nazzamın söylediği. Ev lehuma ma'an veya her ikisine hem i'tikada hem vakıa uygun olmamasıdır kizib. Bu da e, Cahız'ın söylediği. Ve hukmu ve la hukme fil inşaiyat.
Şimdi şayetlerde neden hüküm yoktur? Onu açıklayacak. Fakat biz bunu buraya geçmeyeceğiz. Vaktimiz bittiği için dersi burada bitireceğiz. Bir sonraki derse inşallah onu alacağız. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.